Hoş geldin canım.
Hoş bulduk abla, nasılsın?
İyiyim. Yok canım, sosyal mesafeyi koruyalım, geç.
Ablacığım buraların hali ne böyle?
Görüyorsun canım, işte temizlik yapıyorum.
Geleceğimi bildiği halde temizliğe girişmiş. Of ya.
Ya yeme içmeye diye gelir böyle yapışır kalırsın ha hay. Çay koyayım diyeceğim de canım ocağın halini görüyorsun ya.
Olur mu ablacığım öyle şey? Ben bir el atayım da bitiriverelim hemencik. Ah şu benim aptal kafam var ya.
Ha hay, ben adamı böyle iş kitlerim işte. Bırak canım, al şunu üstüne giy, sonra beraber yaparız, üstün kirlenmesin canım.
Tamam abla, sen bilirsin. Hadi Allah'a ısmarladık abla, ben gidiyorum, dolmuşu kaçırmayayım.
Ya canım hadi yolun açık olsun, kendine iyi bak. Böyle olmadı kusura bakma bir tanem, yiyip içemedik ya. Bir dahakine yine beklerim ablacığım, yine gel.
Tabii abla, her zaman, ne demek. Böyle görümceye gelir miyim bir daha? Tövbe tövbe.